Evet, kıymetli dostlarımız, şimdi yanımızda Sayın Abdurrahman YILANCI Bey var. Kendisi emekli savcı. Turumuza kendisi de dahil oldu. Yaşı itibariyle edindiği birçok tecrübeye yeni tecrübeler edindi. Bu tecrübelerin okuması ile turumuzun nasıl geçtiği hususunda kendisinden görüş almak isteriz. Üstadım, nasıl buldunuz programımızı ve sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Efendim, AŞK-I TURKUAZ ekibiyle böyle bir seyahate çıkmak benim ve eşim için büyük bir mutluluk oldu.
Eyvallah, biz teşekkür ederiz.
Gerçekten de ta uzun yıllardan beri Orta Asya'ya gelip buradaki atalarımızın, dedelerimizin en azından kabirlerini ziyaret etmek gönlümden geçiyordu.
Evet. Eyvallah.
Buna siz vesile olduğunuz için ayrıca teşekkür ediyorum.
Evet. Biz teşekkür ederiz.
Hakikaten görülmesi gereken yerlermiş.
Eyvallah.
Biz biraz da demek ki ihmal etmişiz. Daha önce gelmemiş lazım buralara.
Eyvallah. Eyvallah.
Geldik, gördük. İşte Buhara, Semerkant, şimdi de burası. Daha saymadığım birçok yerlerde gezdik, gördük.
Eyvallah.
Buralar ata yurduymuş.
Eyvallah.
İnsanlarıyla yakın temasta olduğumuz zaman gördük ki onlar bizlerden, biz de onlardanız.
Eyvallah. Eyvallah.
Konuşmalarını kısmen anlıyoruz. Tam anlamasak da ama öz be öz Türk olduklarını hissediyoruz daha doğrusu.
Eyvallah.
Güzel bir seyahat oldu.
Eyvallah.
Çok güzel bir seyahat oldu hatta, evet.
Teşekkür ederiz.
Size de bu konuda çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Sen gerçekten özverili çalıştın.
Estağfurullah. Allah razı olsun. Sağ olun.
Efendim, elinden geleni bizden esirgemedin.
Eyvallah.
Sağ olasın. Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim üstadım.
Sağ ol.
Eşiniz Yasemin Hanım'la olan muhabbetinizi tur esnasında çok tecrübe ettik. Yasemin Hanım'ı da böyle rica etsek acaba olur mu Yasemin Hanım?
Olur, olur, olur.
Evet, seyahatimizdeki önemli figürlerden bir tanesi. Mutluluklarıyla, heyecanlarıyla kaç yıl oldu efendim evleneli?
50 yılı bitirdik.
O maşallah.
Evet.
50 yıldır devam eden bir muhabbet var ve biz gençler buna gıpta ile baktık. İnşallah bizden sonraki yeni nesiller için de örnek olacak bir çiftsiniz.
İnşallah sizlerin de darısı başınıza.
Allah daim etsin mutluluğunuzu. Sağ olun, çok teşekkürler.
Sizlerin de uzun yıllar, biz de biraz daha da devam etmesini istiyoruz.
İnşallah Rabbim ayırmasın.
İnşallah bir 75 yılı da doldururuz. Allah ömür versin sağlıkla.
İnşallah. İnşallah. Sizin görüşlerinizi alabilir miyiz? Nasıl buldunuz programı?
Çok güzel bulduk. Biz bu grupla zaten baroyla daha önce de gezilere katılmıştık.
Eyvallah.
Çok memnun kalmıştık. Hep keyifle dönmüştük.
Eyvallah.
Bu duydukça bu gezileri işte kaçırmıyoruz.
Eyvallah. Rabbim muhafaza etsin.
Çok güzel bulduk. Buraları da çok güzel bulduk. Eşimle ara ara da konuşuyoruz. İyi ki gelmişiz.
Eyvallah. Eyvallah. Gençlere nasıl bir mesaj vermek istersiniz?
İyi ki gelmişiz. Gençlere de gelip buraları görmelerini, tanımalarını isterdim.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Allah mutluluğunuzu tekrar baki eylesin.
Sağ ol,
İki cihanda da ayırmasın sizi.
Dünyanın, amin, amin.
sağ ol,
Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Dünyanın her tarafı çok güzel. Her tarafın kendine has bir özelliği var.
Eyvallah.
Yani her taraf için söylüyorum. Sırf burası için demiyorum. Burada biraz daha kendimizi evimizde gibi hissettik.
Eyvallah. Ata yurdumuz olmasından
Evet.
Evet, evet.
olsa gerek yani.
Atalarımı ziyaret etmiş gibi hissediyorum şu an.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Hissediyorum.
Bundan sonraki düzenleyeceğiniz turlardan da bizi haberdar
Biz
İnşallah.
ederseniz memnun olur.
İnşallah.
Müsait olabilirsek katılmayı canı gönülden arzu ederiz.
İnşallah. Eyvallah. Çok teşekkür ediyoruz.
Sizlere başarılar diliyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Kolay gelsin.
Abdurrahman Bey ve Yasemin Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. İnşallah ilerleyen süreçte yeni misafirlerimizle de röportaj yapacağız.